Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere asit dozajlama pompasından bahsedeceğim. Ürünümüzü aldık. Ürünümüz geldi. Şu an kutu açılımı yapacağız burada. Hem kutunun içinden neler çıktığını göstereceğim. Hem de asit dozajlama pompasının nasıl çalıştığını söyleyeceğim. Şimdi burada ilk önce bir şöyle kutumuzu yavaştan açalım. Şöyle paketleme olarak gayet güzel bir paketlemesi var. Şimdi ürünümüz bu. Bunu şöyle koyalım. İçinden neler çıkıyor? Bir adet emiş filtresi, bir de emme hortumu. Daha sonra iç kısmında şöyle dokümanları var. Doküman dili bu arada İngilizce. Onu söyleyeyim. İngilizce bilmeyenler için Google'un uygulaması var. Direkt sayfayı görüntülediğinizde otomatikman bütün kelimeleri, cümleleri çeviriyor. O da anlamanız için kolaylık sağlar. Şimdi ürün bu şekilde geldi. Ürünün üstünde böyle bir tane braketi var. Aslında braket dediğimiz kolay bir şekilde çıkıyor. Şu arka tarafında iki tane sabitleme yuvaları var. Bu yuvaların da açıkçası vidaları, dübelleri burada filtrenin içine koymuşlar. Şimdi ona da bakarız. İlk önce açıkçası yuvanızı, yani sabitleyeceğiniz yeri ayarlayıp braketi takıp daha sonra şu şekilde yandan hafif bir şekilde şöyle taktığınızda gayet rigid bir şekilde yuvasına oturuyor. Şimdi ben braketi şöyle bırakayım kenara. Şimdi ürünün kendisinden bahsedelim. Şimdi bizim bu aldığımız ürün %1 ile %5 arasında asite uygun olan F modeli diye geçiyor bu. F modeli ne aldık? Asit dozajlayacağımız için. Şimdi asit dozajını nereden yapıyoruz? Asit dozajı şu gördüğünüz alt taraftaki siyah bölümden gerçekleşiyor. Bu bölümde de şurada %1, %5 oranları var. Bunu aşağıya doğru çevirdikçe, bunu ilk önce şu aşağıdan açıyorsunuz. Daha sonra bu şekilde çevirdikçe bu aşağıya doğru iniyor. Aşağıya doğru indikçe de daha fazla asit dozajlıyorsunuz anlamına geliyor. Daha sonra burayı tekrardan sıkıp sabitlemesini yapıyorsunuz. Bu önemli. Sabitlemeyi atlamayın. Şimdi bu şekilde dozajınızı ayarlıyorsunuz. Burada ürünün üstünde şurada gördüğünüz gibi ok işaretleri var. Suyun geliş yönü bu yönden geliyor. Burası emme tarafı, burası da çıkış tarafı. Bu dişler 3/4, yani 3/4'lük buraya bağlantı ekipmanları alacaksınız. Hem soluna hem sağına.
Şimdi ürün %1 ile %5 arasında dozajlama yapıyor dedik. Bunlar daha %2 ile binde 2 ile %2, %1 ile %5 bizim bunun gibi ya da %1 ile %10 arasında dozajlama yapanlar var. Bu sizin ihtiyacınıza göre siz belirlemeniz gerekiyor. Mesela bizim yapacağımız uygulamada biz suyun pH'ını 7.1'den 5'e çekeceğiz. Bunun da biz manuel olarak hesaplamasını yaptık nitrik asitle ve bizim her bir tona 3 kilo nitrik asit vereceğimiz çıktı. O da açıkçası bizim %3 gibi bir orana tekabül ediyor bu. Ve bu pompamız da bunun için uygun gözüküyor. Biz şimdi bu pompamızı aldık. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Bu pompanın her yıl keçelerinin değişmesi gerekiyor. Bu kullanım kılavuzunda bundan bahsediyoruz. Burada keçelerini alacaksınız. Kullanım kılavuzuna uygun bir şekilde her yıl keçelerini değiştireceksiniz. Daha uzun ömürlü kullanabilmek için. Peki ilk kurulumda ne yapıyoruz? İlk kurulumda şunu yapıyoruz. Bu hortumumuzu açıyoruz. Filtremizi de takıyoruz şu alt kısmına. Ve ilk suyu verdiğimiz zaman bu yukarısına uzun bir süre basıyoruz. Suyun asitin aşağıdan, suyun buradan girip asitin de aşağıdan çekilmesini bekliyoruz ve bunun bir ritim sesi var. Klik, klik, klik diye sürekli yukarı aşağı çalıştığı için. O geldikten sonra buradaki basmayı bırakıyoruz ve sistem çalışmaya başlıyor. Tabii bu sistem hassas bir sistem. Bunun kurulumunun da çok önemli. Ne demek istiyorum? Kurulumunda kitapçıklarda belirtiyor. İlk önce işte suyunuzu aldığınız yere bir check valve koyuyorsunuz. Check valve'in önüne bir filtre koyuyorsunuz. Check valve bu arada basınç ölçerli olacak. Basıncı ölçeceksiniz, giriş basıncını. Filtremizi takıyoruz. Temiz bir suyun cihazın içine girmesini sağlıyoruz. Ondan sonra cihazımızı takıyoruz. Cihazımızdan sonra bir check valve daha takıyoruz. Geriye gelişi engellemek için. Bir de şeyi unuttum. En başa basınç regülatörü koyuyoruz. Bunun çalışma aralığı burada operating pressure dediği 0,3 ile 6 bar arasında çalışıyor. Ben mesela 1.4 barlık bir basınç regülatörü aldım. Onu ben sistemin başına koyacağım. Ne kadar 10 bara kadar da gelse o bana 1.4 sabit bar verecek sistemime.
Ondan sonra ben check valve'im, check valve'imden sonra filtrem, filtremden sonra cihazım, cihazımdan sonra tekrardan bir check valve yapıyorum ve başa ve sona açma kapama vanalarımı koyuyorum. Bu şekilde sistemi kurup ana hattıma besleyici olarak veriyorum. Bunun da kurulumunu yaptıktan sonra videosunu çekeceğim. Ürün bu şekilde asit dozajlamak için aldık. pH'imiz yüksek ve suyumuzdaki bikarbonat seviyemiz de yüksek. Onları düşürmek istiyoruz. Cihazı şimdilik kullanacağız. Kullandığımızda da sizlerle videolarda paylaşacağım. Performans değerlendirmesini de yapacağım. Bir sonraki videomda ürünün kullanımıyla alakalı, fiziksel kullanımıyla alakalı tecrübelerimi sizle paylaşıyor olacağım. Herhangi bir sorunuz olursa da yorum kısmına yazarsınız. Abone olmayı unutmayın sayfamıza. Buna benzer içerikleri daha fazla yükleyebilmek için.